Merhaba, eğer makrome yeni başlıyorsanız ve düğüm tekniklerini öğrenmek istiyorsanız bu videoda en temel düğümlerden biri olan kare düğüm ile yapılabilecek motiflerin yapımını adım adım izleyebileceğiniz ve böylece kendi tasarımlarınızı kolayca yapabileceğiniz eğitici bir video hazırlamak istedim. Ve hemen ilk düğümle başlıyorum. İlk düğümümüz başlangıç ya da hazırlık düğümü olarak geçiyor. Bunun için kestiğimiz ipi ikiye katlayıp tam ortasına hizalıyoruz ve çubuğun üstüne getirip bu şekilde bunu alttan geçiriyoruz ve daha sonra buradaki ipi iki ipi eşit olacak şekilde eşitleyerek altından geçiriyoruz ve çekiyoruz. Bu bizim başlangıç düğümümüzün bir tanesi. Bunun diğer bir versiyonu daha var. Onu da hemen gösteriyorum. Onun için tekrardan ikiye katladığımız ipi bu sefer sopanın üstünden değil altından geçiriyoruz. Daha sonra bu şekilde iki ipin üstüne getirip iki ipi tekrar çekiyoruz. Bu iki düğüm tekniğinden bir tanesi bütün makromelere başlangıçta kullanılabilecek ilk düğümler. Hangisini dilerseniz onu tercih edebilirsiniz. Şimdi ben bu videoda göstereceğim motifler için başlangıç düğümlerimi ilk attığım şekilde attım. Sayılarına göre de ayarladım. İlk olarak kare düğümü yapmakla başlayalım. Şimdi yanlardaki iki ipi ayırıyoruz. Ortadaki ipe dolama yapacağız. İlki için bunu en soldaki ipi bu iki ipin üstünden geçiriyoruz. Ve daha sonra bu ipi bu üstünden geçirdiğimiz ipin üstüne doğru tutup altından geçirerek buradaki boşluğa yerleştirip çekiyoruz. Şimdi ise tam tersi sağdaki ipi ortadaki iki ipin üstüne geçirip soldaki ipi bunun üstüne alıp bunun altından geçirerek çekiyoruz.
Ve kare düğümümüz oluştu. Şimdi tekrardan yapalım aynısını. En soldaki ipi bu şekilde şekil oluşturuyoruz. En sağdaki ipi bu ipin üstüne alıp ucunu bu iki ipin altından geçirip buradaki boşluğun içine yerleştirip çekiyoruz. Ve bu şekilde kare düğümlerimiz oluşuyor. Buradaki kare düğümde bir sağdaki ipten bir soldaki ipten alarak kare düğümleri oluşturmuştuk. Şimdi ise sadece tek taraflı yapacağız. İster sadece sağ, ister sadece sola, bu sizin kararınıza kalmış. Hemen şöyle gösteriyorum. Ben soldan başlamayı tercih ediyorum. Kare düğümü soldan alarak başladım. Şimdi bu şekilde değil, tekrardan soldan alıyorum. Belli bir sıra boyunca sürekli soldan alarak devam ediyorum. Ve böylece kare düğümle bir spiral düğüm oluşturmuş olacağız.
Bakın zaten burada kendiliğinden dönmeye başladı. Bu şekilde tekrardan soldaki ipi üste alıyorum. Gördüğünüz gibi spiral oluşmaya başladı. İstediğiniz uzunluğa kadar devam ettirebilirsiniz. Üçüncü motifimiz ise kare düğümlerden makrome topları yapmak. Bunun için tekrardan kare düğümü yapıyoruz. Bu sefer kare düğüm yaparken başlangıç noktasıyla bir parmak kadar bir boşluk bırakıyoruz. Ve dört tane kare düğüm yapıyoruz alt alta.
Şimdi dört tane yaptık. dört tane kare düğüm yaptıktan sonra ortadaki ip, iki ipin ucunu burada ilk başta bıraktığımız boşluktan iki ipin ortasından geçiriyoruz. Ve çekiyoruz aşağıya doğru. Bu şekilde çektikten sonra altından bozulma olmaması için bir tane daha kare düğüm atıyoruz. Ve iyice sıkıyoruz ve bu şekilde makromeden küçük toplarımızı oluşturuyoruz. Şimdi ise kare düğümle fiyonk yapımını göstereceğim. Tekrardan bir tane kare düğüm yapıyoruz. Bu sefer tekrardan biraz mesafe bırakıyoruz. Kare düğümü oluşturduktan sonra ortasındaki iki ipi yukarı doğru çekiyoruz. Tekrardan arada bir miktar boşluk bıraktım. İkinci kare düğümü oluşturdum ve tekrar yukarı doğru çektim. Kare düğümler fiyonk da bu şekilde oluyor. Evet, bu videodaki son kare düğümünü oluşturduğumuz motifimiz için de şu şekilde üç tane kare düğüm oluşturuyorum. Bu motif de baklava desen diye geçiyor. Bu baklava desen için sayısının hiçbir önemi yok. Ben üç tane yaptım ama dört tane, beş tane, altı, bunun sayısı giderek artabilir.
Şimdi üç tane kare düğümü yan yana yaptıktan sonra ilk baştaki iki ipi almıyoruz. Onu takip eden iki ip ve onun yanındaki iki iple yeni bir tane daha kare düğüm oluşturuyoruz. Daha sonra onun yanındaki dört iple tekrardan bir kare düğüm daha yapıyoruz. Burada da iki tane oldu. İlk sırada üç, ikincide iki. Şimdi en altta da bir tane yapacağız. Bunun için de bu sefer en baştaki dört ipi bırakıyoruz. Bu iki kare düğümün ortasındaki dört ipi alıyoruz. Yani bu sefer en baştan ve en soldan dört tane ip boşa çıkmış oluyor. Bu ortadaki dört iple bir tane daha kare düğüm oluşturuyoruz. Ve bu şekilde baklava modelimiz de oluşuyor. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz sorularınız olursa aşağıda yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve zil işaretinden bildirimleri açmayı ve eğer beğendiyseniz beğeniye basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.